A Plus Ekonomi Programı ekiplerimizden Sinan Turan ve Oğuz Maden, Diyarbakır'daki çekimlerinde AK Parti Diyarbakır İl Başkanlığı'nı ziyaret ediyor. Partinin çalışmalarını ve Diyarbakır'daki faaliyetlerini görüntüleyerek İl Başkanı Aydın Altaç'tan bilgiler alıyoruz.
on altı bir iki bin on üç tarihinde Sayın Genel Başkanımız bize bu görevi tevdi ettiler. Biz e, görevi aldıktan sonra Diyarbakır'a geldiğimizde ilk etapta bir yönetim kurulumuzu oluşturduk. Yönetim kurulumuzda şu anda on üç tane bayan arkadaşımız var. otuz yedi tane de erkek bay arkadaşımız var. Toplamda elli kişilik yönetim kurulumuzu oluşturduk. Amacımız Diyarbakır'da Diyarbakır halkını, Diyarbakır'ı yerelde AK Parti iktidarına buluşturmaktır. Biz buna kararlıyız, inançlıyız. Bütün çalışma arkadaşlarıma, ekibime, ilçe başkanlarıma, kadın kollarımıza, genç kollarımıza sonsuz güvenim var. Şu anda çok uyumlu bir şekilde de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bizim birim başkanlıkları arasında yerel yönetimlerden sorumlu başkanlıklarımız var. Biz yerel yönetimlerden sorumlu başkanlıklarımızı Diyarbakır'ın şu anda yerelde yaşanan sorunların tespiti ve çözümü noktasında görevlendirmiş bulunuyoruz. Bu anlamda komisyon da kurduk. Diyarbakır'ın şu anda altyapısından tutun, yani ana caddelerinden tutun, işte şehir yapılanmasından tutun, kentleşme yapısından tutun, yeşil alana kadar yaşanan sıkıntıları, sosyal yaşam alanlarının tespiti anlamında. Yani bütün alanlarla ilgili biz çok ciddi olarak arkadaşlarımızı görevlendirdik. Onlar da Diyarbakır'da yaşanan sıkıntıları birer birer rapor edecekler bizlere. Biz bunları zaman dilimi içerisinde hem değerlendirme yapacağız, hem genel merkezimize bir şekilde yer yönetimlerden sorumlu birimle bildireceğiz. Akabinde tabii biz bunların Diyarbakır'ın lehine nasıl çevrilebilir? Bunu genel merkezimizle belki tartışacağız. Çözümü hususunda kendilerine mutlaka katkı bekleyeceğiz. Ve biz belirttiğimiz hususlarla ilgili Diyarbakır halkının daha iyi bir yaşam standartına yakalayabilmesi için elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışacağız.
Aydın Altaç konuşmasında Diyarbakır için pozitif yaklaşımlar içerisinde olunması gerektiğini belirterek herkesten destek beklediklerini ifade ediyor.
Biz bu memleketin pozitif yönlerini ön plana çıkar, çıkarmalıyız. Bu anlamda da özellikle büyüklerimizden biz bu anlamda katkı bekliyoruz, destek bekliyoruz. E, alacağımız desteklerle bölgenin hem geleceğine, ülkemizin e, geleceğine çok ciddi e, katkıların olacağını, Diyarbakır'ın aslında E, Türkiye'nin bir mozaiğinin olduğu, e, yani çok değişik e, inanç grupları Diyarbakır'da var. Değişik e, etnik gruba e, sahip insanlar var. Hepsi de bir arada yaşıyor, hepsi de kardeşçe yaşıyor. Bu anlamda da burada e, bazen e, işte kamuoyunda sanki savaş alanıymış gibi göstermesinden son derece rahatsızız. Bunun düzeltilmesi anlamda da e, her kesimden, herkesten destek bekliyoruz.